Hepinize merhaba Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G oynayacağız. Yani ilk defa değilim ama şey kostümüm vardı. Yani oyuna e, uzun zaman sonra tekrar girdim. Videosunu çekmedim hatta bu oyunu. Çıplaktım, üzerimi düzenledim. Şimdi oynuyoruz. Başlatıyorum. İnşallah hafıza yeter çünkü oyunu çok zor yükledim. Ya o kadar hafıza indirmedik diye o yarısını sen söyledin ya. Hmm. Allah'ım inşallah cihaz çökmez, amin. Şimdiden çöktü arkadaşlar. Oyun şimdiden çöküyor. Lan! Lan! Sohbeti kapa. Milletin küfürünü müfürünü dinleyemem. Durun arkadaşlar. Nasıl bir delilik yapılır onu öğretiyoruz. Tümü. Tümü. İzin ver. Uygulama. Botay stars abone olun. Yaptık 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 arkadaşlar. <laughs> Deli küfür. Kapa Allah aşkına şu küfürü ya. Kapa. Tamamdır, kapattık. Deliliklerimizi yaptık. Oğlum cihaz. Oğlum. <laughs> Cihaz zorluyor şu an kendini, eminim ki. Piksel piksel görüyorum ekranı şu an. Hocam oyunu uzun zaman sonra tekrar giriyoruz. Biz salak değiliz herhalde. Lan. Oha. Dur lan. Hatta iki kişiye benziyor. Paraşüt erken açacak ana. Aç, açmak zorundayız. Aa, kapatamayacağım. P U B G zormuş. Öğrendim. Eyvah. Aa. Arkadaşlar öneri sakın açmayınız. E, bekleyeceğiz. Arkadaşlar, P U B G video çekenler hepsi haklıymış.
Evet. Oh. Sonunda indik. Silah milah. Oğlum çok zor. Tabii uzun zaman sonra sen oyna. Oh. Zormuş. Free Fire. Bu oyunları oynamayın. Zorluk istiyorsunuz bu oyunda. Oh. Severiz. Tüfek sevmiyorum ben. O konuda netleşelim. Kurşunlarını yok etmiş kadın. Ben tüfek müfek sevmem. Eyvah konu belli. Harita. Ha uzun zaman nerede haritanın içindeymiş. Oha hiçbir şey. Oğlum niye bu kadar kaliteli? Grafik ilk defa kaliteli bu arada. Düşük modu of. Kaliteli modu indirseydim ama cihaz çökerdi de daha iyi grafiklerde olabilirmiş. Ekran parlıyor. Aa cihaz çöküyor. Cihaz çöküyor. Vallahi çöküyor. Cihazı çökerttik. Bunun gibi daha çok cihaz çökertme videolar için kanalıma abone olun. Gitti cihaz. Orada birisi var. Var eminim ki ya. Burada çalı mı olur bir kere? Gizlice gizlice. Evet, evet. Çöküyor vallahi çöküyor.
Bari şurada saklayayım da. Hocam ya kostümüm içine. İntikamımı alacağım. Kostümü intikamı. Kaskalı aklı batık. Neyse tamam. Yok. Eminim ki gerçek bir oyuncuydu da. Nerede lan? Ha. Oyuncu bu arada net gerçek oyuncuydu, bot değildi. Oh, araba. Araba patlat bunu. Çatışma var. Hocam. F B I. Yes. Kaçıyoruz.
Milletin arabasını kullanıyoruz. Lan bir dur araba. Fren, fren, fren. Arabadan çık. Oh, hayır hayır hayır. Yeşil şey çıkartıyormuş ya. Oradan birisi inecek. Ben onu şakalamak istiyorum. Ortalardadır. Cam bile gitmedi. Şöyle kapatalım. Silah orada birisi var sanki.
Bak şu oyunda.
Orada birisi var. Hayır, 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 hayır. Hayır.
Arabamla kaç. Kaçmayacağım hatta, cephe oluşturacağım. Kalk. Arabadan çık. Haritaya bak, iyideyiz. Oh, arabam adam arabasında. Çık. Çık. Yeter lan. Oh, iyileşmesine izin vermeyeceğim. Ya bir gitmedi kaldı. Tamam ama. Tamam nerede lan? <gasps> Kon. Birisi ateş ediyor. Oo. Kim ateş ediyor? Oo. Gel lan. Seni bu saatten sonra rehinem ilan ediyorum. De. Ölü rehine. Eyvah, konu belli oldu. Sağlık kiti yok mu? İlk yardım. Dur. İlk yardım kiti. Aa, ilk yardım kitiymiş zaten. Bu kadar can mı artır? Sağlık kitini kullan ya. Allah Allah. Kullan. Ha. Anladım. Ya yorumları arkadaşlar bot yazmayın. Yeni oyuncu. Ben bunu özlem öfkeli diye buna verip uçuyorum. Uçmuyormuşuz. P U B G asla aşkına uçan araba yap. Buradan çık. Saklanalım bir yerlere. Saklanacak yerim de yok. Niye içinden geçmedim bunu? Şüphelendim. İçinden geçemedim. Bak. Keskin nişancılar olabilir.
Hocam öyle özellik mi vardı? Hocam benim özellikten haberim yok. Nerede bu kız? Kız kaçtı. Ölür her türlü kız ölmüş. <laughs> Tamam. Göremedim. Kalın çimenin içine saklanmalıyım. Yürü. Çok yakın var. Oha. Korktum. Oh. Yürü, yürü, yürü. Hadi yolla. Al, al, al. Sağlık kiti, sağlık. Tamam. Kaç kişi var ki? Skor kalan otuz. Kanka iyi oldu. Zaten e, tabletin kendi özelliğinden göremiyor. Üstelik ayıp bir şey yazıyorsun ya. yirmi dokuza insin. O otuza insin. Lütfen otuza insin. otuza insin o.
Şu canı büyütmem lazım benim. Ya. Şu bir işime yaramayacak. Oha, açılıyormuş. Bir işime yaradı yok. Lan. Hah. Tamam, P U B G oynarken bunu öğrendim. Burada ateş edilebiliyormuş. Hmm. Azalıyormuş. P U B G, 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 P U B G. Eyvah. Güvenli alan dışındayım ve alan küçülüyor. Küçülmesin daha yani daha var. Çık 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 çık. Nerede? Aa, takip et. Biz koşalım bu saatten sonra. Boş ver öldürmeyi. Headshot'ı. Eyvah. Eyvah, çok az kaldı. Dedik rahatız. Çok az kalmış. Gibi bana göre öyle.
Çok az kaldı. on saniye, yedi saniye, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hızlı olmam lazım. Yoksa öleceğim. Kurşun da ölmeme gerek yok. Ne olur öleceğim. Ne oldu? Kaldır, kaldır, kaldır kanka kaldır. Bir işime yaratan yok artık. Yes! Bölge içindeyim. Şu haritayı yok edip. Yok kanka yok, olmuyor. Dur dur. Araba var. Hızlıca in. Ben arabayla girmeyi bilmiyorum. Korkak olmayın ama. Ama arabalı beni öldürür ya. Arkaya bakmam şart her türlü. on altı ve oh geliyor. Vallahi geliyor. Kaç kaç. Ve beni ezmek için bir yer buldu galiba. Bu kadar sürede yakalayamadığına göre net bir yer buldu beni yok etmek için. Beni yok etmek için eminim ki bir yer buldu. Ya da birisini yok etmek için. Güvenli bölgenin hala içinde mi? Bak şunun içine saklan. Kimse şatlayamaz. Tabii şey o yolla. Sniper'ı gördüm. Hayal mi gördüm bilmiyorum ama orada birisi koştu. Şuraya çok saklanalım.
Brawl Stars mı oynuyoruz? Ben de niye çalıyorum? İnşallah ölmüştür. Niye ajan gibi? Adam buradaymış ama kaçmış. Arabadan alındı. Oh, kurşun. Bir tane bu tarafta da çatışma var. Buraya arttı. Fiyat. Vallahi ben anladım. Adam bana ateş ediyormuş. Hayır. Öldürdü. Neyse ya, ilk oynayışa göre bayağı iyi. Denilebilir. Evet, şu bayağı iyi bu arada. İlk defa oynadığım için adam gibi. Eskiden sadece yükleyip silmiştim. Oha. Telefon ısındı. Ne telefonu ya tabii. Çok pis ısındı. Bir oyun nasıl ısıtabilir? Durun arkadaşlar, bunun bir tavsiyesi var. O da balkondan dışarı çıkarmak. Lobi. Hemen dönelim lobiye. Evet. Evin en soğuk odası. Şimdi telefonum, tabletimizi çıkartalım. Öneri. Soğutucum yok da siz soğutucu takın. Aa, soğudu telefon tablet. Yes, ödül alıyoruz. Ahem, aldık. Ya git ya. Ver benim arkadaşım. Arkadaş var benim. Vallahi satma. Ee, lan logom değişmiş. Bu nasıl lan? Kim benim logom? Hemen dene. Vallahi bir gün hesabı kaptıracağız da neyse. Hemen al. İnşallah hafıza yeter. Aga be, yetmiyor. Yetiyor. Ne oluyor lan?
Boşuna mı indirdik? Alamayacağım da bir şey. Aga be. Hiçbir şey alamadık. P U B G bakın. <laughs> Ben bir şey alamayacağım. Belli. Neyse ben logoyu değiştireyim. Kim değiştirdiyse. Avatarı değiştir. Benim klasik mi yoksa noob mu? Evet. Aa, pişman oldum. Bakalım oyun modu. Wow, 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 wow. Yes, yes. Oyun yapacağım. Tabii yapabilirsem. Bu ne? Hocam vallahi bir gün hesabı kaptıracağım. YouTube'da hep sniper modu vardı. bir v bir. Aha buldum. Ama oynamayacağım. Hey kıçım. Hmm, çık buradan. Başla demeyeceğim. Buradaki şeylere bakalım. Hepsini indirirsem mi? Evet. Hafızası iyi olanlar indirebilir. Benim gibi gariban bir tablete sahipseniz eh, indiremezsiniz. Yani oğlum bu YouTuber'ların şu tarz videoları nasıl yapıyorlar hani lobide? Anlayamadım da. Neyse karakter şekil mi? Bugünkü video bu kadar. Bir maç çok uzundu. Neyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Canı yarısı saçmalandı. He. Abone ol.